Tevfik abi 390'a mı veriyorsun?
Hayır başkan, ne 390'ı?
Kardeşim sen niye dolandırıyorsun milleti?
Lan oğlum sen nasıl şerefsizsin lan? Bu adamı mı buldunuz şerefsizler?
Ben Ümit Muhammed Sağdıç, Kastamonu Cadde Tuning Oto Ekspertiz işletmecisiyim. Dün bir olaya şahit olduk. Dolandırıcılık olayı. Her zaman televizyonda görüyorduk. Bu sefer gerçekte yaşadık, birebir yaşadık. Müşterimiz bizi bir gün öncesinden aradı. Alıcı ekspertiz yaptıracağım, sizi tavsiye ettiler. Daha sonrasında satıcı aradı beni. Dedi ki sizi ekspertiz olarak şey yapmışlar. Yarın ben sabahtan geleceğim abi dedi. Ben de tanıyorum satıcı. Satıcı da sağlam, alıcı da sağlam. Ama alıcının konuştuğu satıcı farklı bir kişi. Bunu bana söylemedi. Daha sonrasında buraya geldiğinde anladım. Adamlar geldiler buraya. Alıcı satıcı ikisi de burada. Birine önceden konuştuğumda 390 bin liraya alıyorum dedi. Daha sonra yol testinde ben müşterilerin ikisine de sorarım böyle bir dolandırıcılığa maruz kalmasınlar diye. Bütün müşterilerimde hani arabanın piyasası nedir falan böyle bir nabız yoklaması yaparım. Yine dün aynı şekilde bir nabız yokladık. Arkadaş dedi ki abi iş karşılığı alacağım dedi bu sefer. Satıcının fiyatı duymasını istemiyor. Satıcıya sordum kaça satıyorsun dedim. 600'e satıyorum dedi. Arabada söylemedi. Daha sonrasında ona da tembihlemişler söyleme sakın diye. Sen bu arabayı kaça alıyorsun? 390'a alıyorum. E iş karşılığı diyorsun dedim. Abi dedi telefondaki arkadaş alacağı varmış ondan. Ben ona göndereceğim. O ondan alacak falan filan. Ya kardeşim dedim dolandırılıyorsun sen anlamadın mı dedim ya. Sen şu adamı ara bakayım mı dedim. Ondan sonra adamı arattırdım. Videodaki soruları sordum ben. Dostum ben abisiyim de. Şimdi siz bu araba için nasıl yapıyorsunuz?
Nasıl yani?
Araba ticaretini nasıl yapıyorsun? Seni karşı taraftan alacağı mı var?
Araba bizim arabamız zaten. Karşı taraf kim?
Satıcı parayı kendi hesabını istemeyecek mi?
Satıcı benim abi.
Ha, sen misin?
Evet.
Kaydı sen mi vereceğim buradan gelip?
Kaydı orada Tevfik verecek.
Tevfik verecek. Sen Tevfik'i nereden tanıyorsun?
Sen neyi sorgulamaya çalışıyorsun, ben onu anlamadım abi şu an.
Kardeşim şimdi arabayı Tevfik verecek de arabayı biz Tevfik'in hesabına atmayacağız mı parayı?
Güveninden oraya da göndereceksiniz.
Güvenli ödeme olarak ona 1000 lira mı atacağız? 1000 lirasını ona atacağız, geri yanını sana atacağız, doğru mu? Tevfik senin ortağın mı?
Abi sen neyi peşindesin onu anlayamadım ki. Sen açık konuşursan ben sana açık konuşayım.
Kayıt Tevfik'in üstüne ya, parayı ona atmamız lazım.
Tamam onu atın o zaman, tamam onu atın.
Tamam. Kaç para atacağız?
Tamam. Ne anlaştıysa onu atacaksın.
390 bin lira.
Evet.
Tamam, Tevfik bunu 390'a satıyor değil mi sana? Tevfik abi 390'a mı veriyorsun?
Hayır başkan, ne 390'ı?
Kardeşim sen niye dolandırıyorsun milleti? Şerefsiz. Sen ne biçim bir karaktersin lan sen?
Lan sen oğlum sen nasıl şerefsizsin lan? Bu adamı mı buldunuz şerefsizler?
Sen ne biçim bir insansın lan sen? Şerefsiz. Seni şimdi savcılığa vereceğim, görürsün. Terbiyesiz herif. Lan sen benim biraderimi buldun lan dolandıracak. Ya çocuk dolandırıldığını ben dedikten sonra anladı. Eğer söylemesem notere gitmeden parayı muhtemelen hesabına atacak. Tabi burada alıcı zararı çekecek. Buna bu şekilde Cadde Tuning Oto Ekspertiz olaraktan engel olmuş olduk.